Merhaba, Özel Salihli Açı Eğitim Kurumları Tarih Öğretmeni Naciye Kilit'in TYT notları üzerinden bir yolculuğa çıkıyoruz bugün. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Konumuz ilk Türk toplulukları ve devletleri. Yani bayağı geniş bir alan ama amacımız bu değerli notlardan en çarpıcı, en önemli noktaları sizin için damıtmak.
Evet, gerçekten de çok zengin bir içerik var elimizde.
Orta Asya bozkırlarından başlıyoruz, ta Avrupa içlerine kadar uzanacağız. Hazırsanız başlayalım diyorum. İlk durak Naciye Hanım'ın notlarında da ilk sırada yer alan İskitler yani Sakalar.
Bilinen ilk Türk topluluğu olarak geçiyor genelde.
Evet ve şu meşhur lakapları var, Bozkır'ın kuyumcusu. Neden dendiğini anlamak zor değil, değil mi o altın gümüş işlemeleri?
İnanılmaz bir ustalık gerçekten, madencilikte çok ilerideler. Ama sadece o değil tabii.
Değil tabii. Tomris Hatun var mesela, tarihin ilk kadın hükümdarlarından biri olduğu söyleniyor.
Aynen öyle. Ve İskitlerin asıl önemi belki de atı evcilleştirmeleri, yani o atlı göçebe kültürünü başlatanlar onlar. Bu müthiş bir askeri üstünlük sağlıyor tabii.
Kesinlikle. Destanları da var, Alper Tunga, şu destanı gibi. Perslerle mücadeleleri anlatıyor sanırım.
Evet. Hatta Firdevsi'nin Şehnamesi'nde bile geçiyor bu mücadeleler. Bir de şey var, kurgan kültürü, yani mezar odaları.
Hah, evet, kurganlar ve başlarına diktikleri o taşlar, balballar.
Aynen balballar. Bunlar hep İskitlerden kalan önemli izler.
Peki İskitler bir topluluktu. İlk teşkilatlı Türk devleti hangisiydi? Notlarda hemen arkasından o geliyor. Asya Hun Devleti.
Evet, Asya Hunları, başkent Ötüken, yani Toprak Ana, kutsal bir merkez onlar için.
Kurucusu Teoman diye biliyoruz ama asıl yıldızı parlatan oğlu Metehan sanırım.
Kesinlikle Metehan. Babasını taht için saf dışı bıraktığına dair rivayetler de var notlarda. Güç mücadelesi yani.
Hı hı. Ama Metehan döneme bir dönüm noktası resmen. Ne yaptı mesela?
Şöyle, bir kere Orta Asya'daki bütün Türk boylarını ilk defa tek bayrak altında topluyor. Bu çok önemli.
Muazzam bir şey o dönem için.
Hem de nasıl? Bir de orduyu düzenliyor. O meşhur onlu sistem. Yani onluk, yüzlük, binlik birimler. Bugün bile modern orduların temelidir bu.
Evet, inanılmaz bir öngörü. Çin'le ilişkileri nasıldı peki?
Çin'i baskı altına alıyor, vergiye bağlıyor. Ama ilginç bir şey var. Çin'e yerleşmiyor.
Neden? Daha güçlü konumdayken?
Asimile olmaktan korkuyor. Yani kalabalık Çin nüfusu içinde eriyip gitmekten, kimliklerini kaybetmekten.
Bu da erken dönemden itibaren bir tür milli bilinç olduğunu gösteriyor aslında.
Çok stratejik bir karar. Oğuz Kağan destanındaki Oğuz Han'ın da Mete olduğu düşünülüyor, değil mi?
Aynen öyle. Genel kabul bu yönde. İpek Yolu hakimiyeti de cabası tabii.
Ama Hunlar da sonsuza kadar sürmüyor tabii. Bölünmeler, iç çekişmeler.
Ve büyük bir hareketlilik başlıyor.
Evet, bu da bizi tarihin en büyük kitlesel hareketlerinden birine getiriyor. Kavimler Göçü. Yaklaşık 375 yılı.
Hunların batıya doğru ilerlemesiyle başlıyor sanırım. Bir domino etkisi gibi.
Tam olarak öyle. Hunlar önlerindeki Ostrogotları, Vizigotları, Vandalları itiyor, onlar da Roma topraklarına giriyor ve Avrupa'nın bütün haritası alt üst oluyor.
Sonuçları ne oluyor peki bu büyük göçün?
Çok büyük sonuçları var. Bir kere Roma İmparatorluğu bu baskıya dayanamıyor, 395'te Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılıyor.
Ve Batı Roma? Batı Roma 476'da yıkılıyor, Avrupa'da feodalite güçleniyor, kilise otoritesi artıyor ve bugünkü Avrupa milletleri yani İngilizler, Franklar, Almanlar temelleri bu kaos döneminde atılıyor.
Vay canına. Ve bu göçler sırasında Avrupa'da yeni bir Türk devleti kuruluyor, değil mi?
Aynen öyle, Avrupa Hun Devleti, kurucusu Balamir, bugünkü Macaristan civarında kuruluyor.
Ulduz döneminde Anadolu'ya akınlar yapılmış sanırım ilk kez.
Evet, ilk kez Hunlar o dönemde Anadolu'ya ayak basıyor ama tabii en bilinen, en meşhuru Atilla.
Atilla, Tanrı'nın kırbacı. Neden böyle denmiş?
Çünkü Avrupa'yı titretiyor resmen. Hem Doğu Roma'yı yani Bizans'ı hem de Batı Roma'yı haraca bağlıyor, seferler düzenliyor. O kadar etkili oluyor ki Avrupalılar onu Tanrı'nın gönderdiği bir ceza gibi görüyorlar.
Hatta Almanların Nibelungen destanında da geçiyor adı Etzel olarak.
Evet, bu da ne kadar derin bir iz bıraktığının kanıtı. Avrupa üzerinde müthiş bir etkisi var.
Peki Avrupa'da bunlar olurken geldikleri topraklara, Orta Asya'ya dönelim. Orada ne oluyor?
Orada yeni bir güç yükseliyor ve tarihte ilk defa Türk adını siyasi bir kimlik, bir devlet adı olarak kullananlar, Köktürkler.
Köktürkler. Bumin Kağan kuruyor Ötüken'de. Ve o ikili teşkilat var yine sanırım.
Evet, Doğu'yu Bumin Kağan, Batı'yı kardeşi İstemi Yabgu yönetiyor. Bu çok yaygın bir Türk yönetim geleneği.
İstemi Yabgu'nun Bizans'la diplomatik ilişki kurması da önemli bir ilk, değil mi?
Kesinlikle İpek Yolu için Sasanilerle mücadele ediyorlar ve Bizans'la ittifak yapıyorlar. Türk-Bizans ilişkileri böyle başlıyor. En parlak dönemleri de Mukan Kağan zamanı.
Ama sonra Köktürkler de zayıflayıp Çin esaretine giriyor.
Maalesef öyle. Yaklaşık 50 yıl süren bir esaret dönemi var.
Ama bağımsızlık ateşi sönmüyor. Kürşat ayaklanması gibi denemeler oluyor.
Ve sonunda başarıyorlar. İkinci Köktürk yani Kutluk Devleti kuruluyor.
Evet, Kutluk Kağan önderliğinde. Devleti derleyip toparladığı için ona İlteriş, yani ili, devleti derleyen ünvanı veriliyor.
Bu dönemin iki önemli ismi daha var. Vezir Tonyukuk ve tabii ki Orhun Kitabeleri.
Aynen, Bilge Vezir Tonyukuk hem komutan hem devlet adamı. Çok kilit bir isim. Ve Orhun Kitabeleri. Türk tarihinin, Türk dilinin ilk yazılı anıtları. Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan adına dikilmiş.
Sadece taş anıt değil, bayağı bir mesaj içeriyorlar, değil mi? Devlet anlayışı, millet sevgisi.
Kesinlikle Türk kimliği vurgusu çok güçlü. Hatta Bilge Kağan Budizmi benimseyelim dediğinde Tonyukuk'un karşı çıkması da ilginçtir. Bu din bizi pasifleştirir, savaşçılığımızı kaybettirir diyor.
Kimliği koruma refleksi yine devrede. Peki, Köktürklerden sonra kim geliyor sahneye?
Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti. Uygurlar.
Uygurlar. İşte bu büyük bir değişim. Neden yerleşik hayata geçiyorlar?
En önemli etken din değişimi. Bögü Kağan döneminde Maniheizmi benimsiyorlar.
Mani dini. Neydi o tam olarak?
İyi ile kötünün, ışıkla karanlığın mücadelesine dayanan bir din. Ve önemli bir özelliği var, et yemeyi ve savaşmayı pek hoş görmüyor.
Ha, anladım. Bu da göçebe yaşam tarzıyla pek uyuşmuyor tabii.
Hiç uyuşmuyor. Bu yüzden tarım ve ticarete yöneliyorlar. Şehirler kuruyorlar. Türk tarihinde ilk kez, Karabalasagun gibi tapınaklar, saraylar yapıyorlar.
Yani tam bir kültürel dönüşüm. Başka neler yapıyorlar?
Kağıdı ve matbaayı kullanıyorlar Çinlilerden öğrenip. Kendi Uygur alfabelerini geliştiriyorlar. Hukuk kurallarını, yani töreyi yazılı hale getiriyorlar.
Sanatta da ilerliyorlar sanırım. Resim, minyatür.
Evet. Özellikle o duvar resimleri, freskler ve minyatür sanatı çok gelişiyor. Hatta tiyatro, yani bugünkü orta oyununun kökenleri de Uygurlara dayanıyor deniyor.
İnanılmaz. Maniheizm terimlerini Türkçe'ye çevirmeleri de ilginç. Yine bir kimlik koruma çabası mı?
Tam olarak o. Dini alıyorlar ama kendi dilleriyle yaşıyorlar. Sonrasında Moğol hakimiyetine girdiklerinde de Moğolları devlet teşkilatı ve kültür alanında çok etkiliyorlar. Moğolların Türkleşmesinde rolleri var.
Gördüğünüz gibi Naciye Kilit'in bu değerli notları bize İskitlerden Uygurlara kadar sadece bir olay akışı sunmuyor. Yani içinde büyük kırılmalar, dönüşümler, stratejik hamleler, kültürel zenginlikler var.
Kesinlikle. Her bir devlet, her bir topluluk kendinden sonrakilere bir şeyler bırakmış. Kurulan imparatorluklar, o büyük göçler, din değiştirmeler, sanat. Hepsi bugüne uzanan bir zincirin halkaları gibi.
Peki bu incelemeden sonra aklınızda şöyle bir soru kaldı mı? Bu kadar farklı coğrafyaya yayılan, farklı dinleri, farklı yaşam tarzlarını benimseyen bu Türk topluluklarını birbirine bağlayan şey neydi acaba? O sürekliliği sağlayan temel damar neydi?
Güzel bir soru. Belki de bu dinleyicilerimizin kendi keşif yolculuklarının başlangıcı olabilir.
Belki de öyledir. Bu derinlemesine incelememiz burada sona eriyor. Bir sonrakinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.